Gönlüne, yüreğine sağlık. İlker Işık mesajını göndermiş. Yani beş program yetmez diyor.
Selam olsun.
Selamlarımızı gönderelim. Ee, benim çok değerli arkadaşım, kardeşim, o da şu anda e, emniyet mensuplarından, polis kendisi. Kars merkezde şu anda görevini yapıyor. Silah arkadaşlarıyla beraber Ekin T V ekranında bizleri izliyor. Ümit Görmüş kardeşimize, tertibime e, ve silah arkadaşlarına da selamlar olsun. E, güzel eserler armağan olsun diyelim. Evet, yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz. İyi yayınlar, iyi seyirler, konuklarımıza selamlar gönderiyorum diye gelen bir mesaj. Evet, başkanım, yakın dönemde hayata geçirmeyi, e, geçirmek istediğiniz, planladığınız yeni projeler var mı?
Yani şu an yönetimimizle birlikte yapmak istediğimiz birçok proje var. Ama en önemlisi biz bugüne kadar yetişkinlere özel bütün programları yaptık. Ee, çocuklarımıza, çocuklarımıza özel bir projemiz olacak inşallah. Ee, onunla alakalı çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ee, biz e, kadınlarımızı Kadınlar Günü'nde programlarını yapıyoruz. Onları ağırlıyoruz. Erkekler belli bir program yapıyoruz ama biz bunları yaparken de e, beş yaş ile on iki yaş arasındaki çocuklara da özel bir projemiz olacak inşallah.
Şimdi başkanım, son olarak da ekran başındaki izleyicilerimize ve üyelerinize neler söylemek istersiniz? Yavaş yavaş vedaya doğru yaklaştık.
Ben e, öncelikle Esenyurt'ta e, Işıktepe'li derneğimizin üyelerine, üyesi olmayıp bizlere gönül verenlere, Esenyurt'taki Ordululara, yine e, Ordu ili dışındaki kıymetli dostlarıma e, bizlere vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bugün İlhan Işık var olduysa bu saydığım insanların sayesinde var oldu. Destek almasaydık, yapmış olduğumuz projeleri benimsemeselerdi biz bugün burada hiçbir şey konuşamazdık.
Evet.
Ama e, aslında İlhan Işıklar çok. Korgan'da da var, Aybastı'da da var, Kabataş'ta var, diğer illerde var, her yerde var.
Kumru'da da var.
Ama yeter ki içimizden çıkan değerlere sahip çıkalım. Yeter ki biz içimizden çıkan değerleri öldürmeyelim. Ki daha çok faydamız olsun. Ben destekleyelim.
Destekleyelim. Evet.
Ben özellikle şuradan da şunu da beyan etmek istiyorum ki aslında e, sivil, aslında siyaset S T K'lar siyasetçi yetiştiriyor aslında. Okulu gibi bir şey. Bugün eksikleri görüyorsun, şeyini görüyorsun.
Değil mi?
Anadolu'da istiyorum ki ben halk kendinden olanı desteklesinler. Benim öyle bir niyetim yok. Ama bunu böyle söylediğimde yanlış anlamasın insanlar. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Ki dertlenmen lazım. Tepeden inmeler kimseyi tanımıyor. Kapısına da varsan geri geliyorsun. Adam yaşamamış hayatı boyunca. Görmemiş. Yoksulun da halinden anlamıyor, fakirin de halinden anlamıyor, fukaranın halinden anlamıyor. Ben diyorum ki içinizden düzgün insanları, kaliteli insanları çıkartın. Onları bitirmeyin.
Çok doğru.
Ezmeyin. Sanatçınız varsa sanatçınıza sahip çıkın. Futbolcunuz varsa ona sahip çıkın. Sahip çıkın. Ezerseniz, yok ederseniz ee, bir atıyorum bir İlhan Işık'ın bugün çekilse ailesine daha faydası olur. Çünkü e, zaten yaşayacağını yaşamış veya yapabileceğini yapabiliyor. Ama toplumun önünde sesi olacak bir arkadaşı da zor çıkartır.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyorum. Başka söylemek istediğiniz
Ben selam göndermek istiyorum sadece. Ee, ben özellikle yine dediğim gibi Ekin T V ailesine ben çok teşekkür ediyorum. Size de e, çok teşekkür ediyorum. Bizi bu akşam burada ağırladınız.
rica ederim başkanım. Ne demek? Her zaman.
E, Pınar Hanım'a tanıyorum ya ben, Allah yine e, başarılarının devamını diliyorum.
Sağ olun.
Ben dinliyorum. Kendim özellikle dinliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.
E, ve saygı duyduğum bir sanatçı. Gerçek sanatçı.
Sağ olun.
Evet, gerçek sanatçı.
Gerçek sanatçı.
Muhteşem bir ses.
Ve sahip çıkılmasına, sahip çıkılmasından yanayım. Sahip çıkılmasından yanayım.
Sağ olun.
Ee, bu manada da e, burada da bu akşam kendimi anlatabildiğime inanıyorum. Veya veya beni anlayacak insanların da var olduğuna inanıyorum.
Fazlasıyla başkanım. Fazlasıyla başkanım.
Sadece bu.
Evet.
Var olduğuna inanıyorum. O yüzden e, yönetimdeki birkaç arkadaşıma da selam göndermek istiyorum. Annem şu an yayını takip ediyor. Köydeler onlar.
Selam olsun.
Babamla annem memlekette yaşıyor.
Ellerinden öpelim.
E, iki tane inek aldılar. Yani <laughs> tavuklar falan da var. Aslında tam doğal besleniyorlar şu an.
Evet.
Ee, ben benim baş tacım onlar. Anneme, anneme, babama buradan e, ve Gülizar ablam var bir tane. O da türküyü çok seviyor, çok söylüyor. <laughs> Hasan Yılmaz gelmişti. O elinde mikrofon aldı, ondan fazla söyledi böyle.
Ne güzel.
Gülizar ablama da buradan selam gönderiyorum. Yine Tepeköy muhtarımız Sezai muhtarıma e, selam gönderiyorum. Yine Şehitler Mahallesi muhtarına. Yani aslında sayarsam çok isim var.
Evet.
Hepsine e, hepsinin benim yanımda ayrı bir yeri vardır. E, hepsinin de başarılarının devamı diliyorum. E, buradan Erdoğan Kurt, Zafer Çankaya, Sezai Akıncı, Onur Akdal, Hüseyin Demir, Erdoğan Çankaya, Zühre Kahraman, Alim Işık, Cafer Çankaya, Adem Işık, Ersin Çankaya, Hüseyin Dikmen, Haziran Işık, Serhat Can, Celal Çankaya, Kazım Bulut, Sinan Sağır. Buradan e, bu kardeşlerim yönetimdeki arkadaşlarım. Yönetimdeki arkadaşlarımla da yol yürümekten gurur duyuyorum. Onlar diyor ki biz senin gibi bir abi bulmuşuz, bırakmayız diyorlar. E, sen devam edeceksin diyorlar. E, ben de onların abisi olarak e,